De ki, ey iman eden kullarım! Rabbinizden sakının. Bu dünyada iyilik edenler için bir iyilik vardır. Allah'ın arzı geniştir. Ancak sabredenlere ecirleri hesapsızca ödenir. De ki, ben dini yalnızca O'na halis kılarak Allah'a ibadet etmekle emrolundum. Ve ben Müslümanların ilki olmakla da emrolundum. De ki, ben Rabbime isyan ettiğim takdirde büyük bir günün azabından korkarım. De ki, ben dinimi yalnızca O'na halis kılarak Allah'a ibadet ederim. Siz O'nun dışında dilediklerinize ibadet edin. De ki, gerçekten hüsrana uğrayanlar, kıyamet günü hem kendilerini hem yakınlarını hüsrana uğratanlardır. Haberiniz olsun. Bu apaçık olan hüsranın kendisidir. Onların üstlerinde ateşten tabakalar, altlarında da tabakalar vardır. İşte Allah kendi kullarını bununla tehdit edip korkutuyor. Ey kullarım! Öyleyse benden sakının. Tağuta kulluk etmekten kaçınan ve Allah'a içten yönelenlerse, onlar için bir müjde vardır. Öyleyse kullarıma müjde ver. Ki onlar sözü işitirler ve en güzeline uyarlar. İşte onlar Allah'ın kendilerini hidayete erdirdiği kimselerdir. Ve onlar temiz akıl sahipleridir. Azap sözü kendisi üzerinde hak olmuş kimse mi? Ateşte olanı artık sen mi kurtaracaksın? Ancak Rablerinden korkup sakınanlarsa onlara yüksek köşkler vardır. Onların üstünde de yüksek köşkler bina edilmiştir. Onların altında ırmaklar akmaktadır. Bu Allah'ın vaadidir. Allah vaadinden dönmez.